Çıktık. Kilitbayır'a geldik. Kilitbayır'dan Eceabat'a geldik. Şey, genelde tercih edilen bütün tur otobüsleri veya e, naçizane hani bütün hemen hemen herkes tarafından tercih edilen bir güzergahı izleyeceğiz. Tekrar Kilitbayır'a döneceğiz.
Tamam.
Kilitbayır'dan bu güzergahtan Havuzdere, işte Soğanlı, e, burada Şehit'le Behramlı, Behramlı üzerinden Alçıtepe. Alçıtepe'de bir tane birkaç tane müze var orada. Özellikle Opet'in sponsorluğunda Alçıtepe köyü bir hayli düzenlendi. Burada Seyit Onbaşı falan var. O başlangıçta o önemli.
O yolumuzun üstü zaten ha.
O yolumuzun üzeri. Zaten onu göreceğiz. Ondan sonra bu güzergahı ta- takip edeceğiz. Alçıtepe'den sonra hani özellikle televizyonlarda falan
Hı.
Şehitlik
Önemli
gösterilen Büyük
abidesi.
şu.
Anıtlı, Şehitlik, evet kesinlikle burası zaten e, ana duraklardan birisi.
Bizim görmek istediğimiz şurası. Evet.
Seddülbahir'de zaten.
E, Seddülbahir bu bölgede dolaşılacak. Bu bölgeden sonra gene motorcu arkadaşlarımızdan birisinin bir restoranı var burada. Annesinin babasının işlettiği. Orada bir yemek molası vereceğiz.
Tamam. Tamam.
Ondan sonra buradan e, Gelibolu Yarımadası'nı arkadan takip eden, yani diğer cepheden takip eden yolla Kabatepe'ye çıkacağız. Buradan da e, özel, e, Atatürk'ün vurulduğu bu saat işte Conkbayırı elli yedinci Alay falan dolaştıktan sonra bu Kabatepe'de bir müze var. Tercih edenler oraya dolaşabilir. Ondan sonra bu yol üzerinden tekrar Eceabat ve Çanakkale'ye döneceğiz.
Tamam.
İnşallah Allah'ın
Tamam.
Bir de şey var.
izniyle. Yani biz de
Tamam.